Selamlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Kızlar Bentlisiniz siz de.
Evet, evet.
Burada oturuyorsunuz, çay içiyorsunuz.
Evet.
Peki yapılacak olan taş ocağı ile ilgili ne düşünüyorsun? Ne söylüyorsun?
Biz karşıyız arkadaş.
Neden?
Ya hiç bize böyle bir olumlu bir şey gelmedi. Fabrika yapacağız diye topraklarımızı aldılar, orada uçup işe biraderim yerimiz vardı. Öyle gitti. Şimdi bu da aynı, bize zararlı gelir. Ne ekini, zaten ekinden ekin ekilmiyor, şey yapmıyor da zararlı gelir. Biz istemiyoruz yani.
İstemiyorsunuz. Köyünüzü seviyorsunuz.
Gene devlete karşı gelmiyoruz, istemiyoruz yani.
Evet.
Köylümüz olarak, köylü olarak istemiyoruz.
İstemiyoruz. Peki teşekkür ederim. Siz ne söyleyeceksiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabayın. Ee, tabii ki taş ocağına karşıyız. Çünkü neden? Tozuyla, e, nakliyesiyle bütün sıkıntı verecek. Bizim şu anda bana göre sağ tarafımızdaki alan ormanlık e, alan olarak ayrılmış. Sol tarafımızdaki kısım da mera olarak ayrılmış. Aşağıda ekilip biçilecek tek bir yerimiz var. Orası düz bir alan, mera. Ova diye bizim tabirimizde o şekilde hitap ediyoruz biz o kısımlara. Orada zaten e, buğdayı, arpayı veya çayır otunu falan hayvanların ihtiyaçlarını o alandan karşılıyoruz. Zaten orada taş ocağı açıldığı zaman bunun e, biliyorsunuz siz de e, büyük, büyük bir gürültüsü, efendime söyleyeyim tozu falan bu doğaya zarar verecek. Akan suya, işte yaş, balık, e, canlılara falan her şeye bir zararı var.
Suyu da alacaklar zaten.
E, bizim bir tek zaten orada ekim biçim yapılacağımız yer o alan. Orası da gidiyor. E, karşıyız tabii ki, istemiyoruz. Ve de şurada üç kilometre ileride iki tane şirket var, taş ocağı var, iki tane şirket var, çalışıyorlar. Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? E, yani o bundan dolayı biz köylü olarak karşıyız, istemiyoruz.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi mi?
Hoş geldiniz.
Sen köyün eskilerindensin.
Eskilerden.
Seviyor musun köyünü?
Köyümüzü cennet nasıl sevilir? Aynı seviyorum.
Bizim yeryüzündeki cennetimiz burası.
Onun, ha, cennetimiz mi yaşayacağız? Biz burada yaşayacağız. Burada şimdi hayvancılık olmasa, bahçecilik, ekinlik, buğday, arpa, şu olmasa ne yaşayacağız biz burada? Onun için yaşantı sıfıra iner. Kesinlikle yani buna karşıyız. Bu kadar basit.
Teşekkür ediyorum. Ama köyümüze dokunmasınlar diyorsun değil mi?
Ha?
Köyümüze dokunmasınlar. Taş ocağı istemiyor.
Ya istemiyoruz taş ocağı. Açıkça bunu söylüyoruz herkes. Bir tane çıksın köyde bırakacağım. Çıkmaz bir tane. Tek çıkmaz. İstemez.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Burası bizim değil mi abi? Köy bizim değil mi? Bizim yerimize nasıl taş ocağı yapacak adam? Ne akla yapıyor?
Sordun mu bunu hiç onlara?
E size sordum abi.
Ben taş ocağını ben yapmıyorum.
Yok, o adama söyle nasıl yapıyor yani?
Yani e, devlet su işlerinin yapacağı bir taş ocağı diye biliyoruz, duyduk.
He.
Çevrede şunu da biliyoruz, söylüyoruz ki üç tane yakın taş ocağı var ve bunlar da yüzde on, yüzde yirmi kapasiteyle çalışıyorlar. Aslında oraların kapasitesini artırarak istedikleri kadar taşı temin edebilecek bir durum var ortada.
Abi gitsin başka yerde yapsın abi. Başka yerde yapsın. Nerede istiyorsa oraya istesin, yapsın.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sahipsiz değil burası. Yürüsün gitsin işine bak.
Şöyle gel, şöyle sahipsiz değil de şöyle gel. Şöyle.
Yok işim var, gidiyorum.
Ha söyle.
Sahipsiz değil diyor.
Sahipsiz değil.
Yani.
Aynen sahipsiz değil abi. Gitsin başka yere yapsın abi.
Tamam.
Heh.
Peki, teşekkürler.
Afiyet olsun.
İktidar gelecek.
E sen gitsene iktidara.
İktidar ben ne, ne yapacağım Ankara'da iktidar ben?
Git valinin yanına git.
Valinin yanına. E, bir benimle olmaz ki.
Hoca da geliyor.
E, bacanak o benim.
He, hoca gelirim diyor. Hoca geleceğim diyor.
Bacanak. Gidelim mi? Valiye gidelim mi? İktidar bir an evvel gelsin buraya. Ya biz onu bekliyoruz, iktidar bekliyoruz biz.
Niye uğramıyorlar buraya?
Evet bakalım. Niye gelmiyor? Sebep ne?
Ya.
O kadar.
O gelmezse sen gideceksin. Gerekirse gidecek. O geliyor işte, taş ocağını getiriyor sana.
Gerekirse gideceğim. Ha.
Taş ocağını getiriyor. Demek ki o baş taş ocağıyla geliyor.
Getir, getirsin getirsin de görsün bir kere ne varmış dünyada. Getirsin görsün.
<laughs> Peki.
Ondan sonra ne diyecektim ben?
Sen imamı da al.
Ya bir, bir imamla olmaz ki. En aşağı elli kişi olması lazım.
Muhtarı al. Köyü bütün hepsi istemiyor ama hepsiyle birlikte gidebilirsiniz. Herkes gelir.
Hiç kimse istemiyorum.
Hiç kimse istemiyor, herkes gelir. Herkesi toparlar.
Sen
Yok canım, ne istiyoruz ya?
Onu anlat.
Kesinlikle.
İstemiyorsunuz.
Ya zararımız var mı bize? O tarafa gidip de bizim hayvanımız bir otlayamaz yani, erazide şey yapamaz yani tozdan topraktan ama taş ocağı nasıl taş ocağını bildiğimiz yok. Bir de oradan bilgim yok yani.
Bildiğin taş ocakları işte her tarafı e, yok eden, mahveden bir
Yani hoca şimdi orada üğüdülecek mi, üğüdülmeyecek mi? Bir o var yani.
Uyutulsa ne olur, uyutulmasa ne olur?
Bir de toz içine kalırız. Erazimiz toza kalır.
Her halükarda. Evet, merhabalar.
Merhaba.
Ee, Kızderbent'lisiniz, buralısınız.
Evet, Kızderbent'liyim, buralıyım.
Köyünüze bir taş ocağı yapılacak.
Evet, duyum aldık, öyle diyorlar.
Ne diyorsunuz bu konuda?
Olmasını istemeyiz. Bize zarar olacak, yarın çoluğumuza çocuğumuza zarar olacaksa kesinlikle istemeyiz. Olmasın, niye olsun? Ha, faydası olan şeyler her zaman taraftarız ama zararı olacaksa, faydadan fazla zarar olacaksa olmasın, kaldırsın arkadaşlar.
Bir faydası olacağını hiç düşünüyor musunuz, biliyor musunuz?
Hiç kimse bunu düşünemiyor, ben nasıl düşüneyim?
<laughs>
Hiç kimsenin düşünemediğini ben nasıl düşüneyim? Ben o kadar akıllı değilim ki. Ama bunu herkes düşünmüyorsa, zararı varsa kesinlikle istemiyorum. Olmasın arkadaşım.
Evet.
İstemiyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Hocam merhaba.
Merhaba.
Ee, siz ne söyleyeceksiniz taş ocağı konusunda?
Ben de karşıyım.
Karşısınız.
Evet.
Yani
E, olacağını olmasın daha iyi benim için. Zararı var.
için.
E, bu köy için de bu köy için zararı var. Faydası olmaz bize. Bize faydası olmaz.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, muhtarla konuştuk, insanlarla konuştuk. Yalnız daha kadınlarla konuşamadık. Bir de köyün kadınları var tabii. Herkese sormak lazım, herkesle konuşmak lazım, onların da fikirlerini almak lazım. Bir de köyümüzün emekli imamı var. <laughs> Bakalım o, o ne diyecek? İmam ne diyor derse cemaatte <laughs> bakalım ne yapacak? Evet, merhaba İmam.
Evet, kesinlikle sağ ol, merhaba kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, Allah razı olsun. Siz de iyisin inşallah.
Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Ee, bu köyde mi yaşıyorsun?
Ben bu köylüyüm. Burada kırk sekiz sene görev yaptım bu camide. Emekli oldum.
Buraya yerleştin.
Buraya yerleştim. Zaten buralıyım. Buralıyım.
Ha, çok güzel.
Buralıyım. Buranın yerlisiyim.
Köyünü seviyorsun o zaman.
Seviyorum, çok seviyorum.
Peki taş ocağı yapılacak, bu konuda ne diyorsun?
Ben yapılmasını kesinlikle istemiyorum ben de istemiyorum. Çünkü komşu köyümüz var burada. Örnek olarak bakıyoruz. Bembeyaz orada bütün bahçeler bembeyaz. Toz içerisindeki ahalinin aşağı yüzde yüzü istemiyor. Ben de onların o görüşlerine katılıyorum kıymetli kardeşim.
Yani bu temiz hava yerine insanlar ciğerlerine toz, toprak çekecekler. Dolayısıyla hastalanacaklar. Bir yandan ürettiğiniz e, tarım ürünleri artık üretilmez hale gelecek.
Zarar görecek. Evet.
E, hayvan davar güdemez hale geleceksiniz.
Maalesef. Evet.
E, şeyler, dinamitler patlayacaktır sürekli onlarla ilgili.
Evet. Evet, evet, evet.
Peki siz bu insanların önüne düşseniz de deseniz ki hadi gelin gidelim D S I'nin önüne, biz itiraz edelim.
Aşağı yukarı hepsi, hepsi de, de şey yapar, peşimize gelir gideriz yani ama e, şeyden endişemiz var. Acaba dinleyecek miyiz devlet yani acaba?
Vallahi bu köyün, bak sen aksakallı bir hocasın.
Evet.
Yani seni dinlemezlerse bizi hiç dinlemezler.
Böyle demeyeyim mi? De, demese, demeseydim, demeseydim mi yani? Demeseydim mi yani?
Sen doğruyu savunacaksın, yanlışı savunmayacaksın.
Evet, evet. Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Doğruyu savunacaksın, onun için dinlerler.
Evet.
Bence al köylüyü toparla, hepsini muhtarla birlikte bir gidin yani D S I'nin önüne gidin.
Evet. Gideriz yani inşallah. Gideriz. Yapacağız Allah izniyle.
Kardeşim nedir bu burada, bizim köyümüzden ne istiyorsunuz diye bir sorun yani.
Evet. Kesinlikle yapacağız. Kesinlikle. En son.
Umarım. Ben de geleceğim, seni çekeceğim orada.
Sağ ol canım benim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, merhabalar.
Hoş geldiniz, merhaba.
Siz ne diyorsunuz bu taş ocağı konusunda hocam?
Taş ocağını biz istemiyoruz.
İstemiyorum.
İstemiyoruz çünkü hiçbir faydası yok bize. Her taraf toz toprak dediğimiz gibi, az önce hocamızın dediği gibi hiçbir sebze, meyve, doğru dürüst bir şey yok. Bir de orada su var. Bizim köyümüzde zaten su yok. O su da alınacakmış oradan. Kupkuru. Tam takır olur her taraf.
Ne bahçe sulanır, ne hayvan sulanır.
Hiç, hiç su yok. İçme su bulamazsın. Orada bir dere var zaten. O da gitti mi hiç köyde Kızderbent'te su yok bak.
Şu anda o akan bir o su var. Başka yok. Hep kurudu her taraf. Damla yok.
Hadi taş ocağın yanında su da gidiyor. Bize bir şey yok.
Su ki can demek yani.
E ne demek, hiç su yok ki. Piyasada su yok. Onun için biz razı değiliz bu işe.
Taş ocağı yapacağınıza bölgeye su getirmeye uğraşın.
Elektrikler her gün kesiliyor. Bunları hiç dile getiren yok. Elektrikler sanki otomatiğe girdi yani. Kesiliyor elektrikler. Her gün bak bugün yine kesildi. Geldik tekrar.
Yani köyümüz mağdur, mağdur, çok mağdur bu konularda.
Teşekkür ederim.
Her gün
Tek yarım kaldı.
elektriklerimiz kesiliyor, suyumuz yok. O suyu da alırlarsa hiç bitti zaten. Toz toprak içinde zaten bir taş ocağı var, gelip geçen arabalar bize yetiyor zaten. Oradan alsınlar madem alacaklar taş.
Siz ne diyeceksiniz?
Ben de aynı diyorum. Buradan taş ocağı olduktan sonra o sudan dahi gelmez. Tamamen suyumuz kurur yani. Ya hayvanımız, hayvanımız kalır, ya bahçemiz sulanır, hepsi kurur gider. Öyle.
İstemiyorsunuz.
İstemiyoruz.
İstemiyoruz.
Evet, devlet su işleri buraya taş ocağı yapacağına su getirsin.
Tabii suyu getirsin tabii.
Peki. Siz ne söyleyeceksiniz?
Aynı karşıyız bize. Aynı. Devam et.
Karşıyız diyorsun.
Karşıyız. İstemiyoruz yani.
Peki, teşekkür ederim.
İstemiyoruz. Sağ ol.
Ayağınıza sağlık. Yapacakmış.
He.
Ee, bununla ilgili düşünceleriniz nedir? Ne düşünüyorsunuz?
Ben vallahi o işten anlamam da yapılmasa iyi olur. Ben ocakta ocakta bir işim olmaz. Ben tabi bayılacağım şimdi. Ama vatandaş ne derse onların yanındayım ben. Ocak, he.
Hepsi istemiyoruz diyor.
Ben de istemem. Vallahi istemem, ben hiç istemem.
Ondan sonra komşularımı dinlerim diyorsun.
E, tabii komşu ayrılmışım, komşu Allah korusun. Ulan sen komşu, komşular ne derse o.
Ama burada sen ne iş yapıyorsun?
Ben e, emekli zabıta memuruydum. Şimdi koyunla uğraşıyorum. Koyun. Dağda koyunlarım var. Şimdi gideceğim.
Peki taş ocağı yapılırsa koyunları güdeceğin alan kalmayacak sen.
Vallahi yapılmasın istiyorum ben. Ya ne taşı ocak ne, ne işi var köyde? Hoca tabii ya, sen ocak ne işi var, ne ocağımış ya? Sen doğayı bozacaksın bunu burada.
Evet sevgili izleyiciler, geçen hafta Orhan Kural ve e, Necdet Gürel arkadaşımız, aynı zamanda yüksek orman mühendisi, e, Kızderbent'te bir etkinlikte insanları bilgilendirdiler. Yani bu taş ocağının buraya ne kadar gerekli, ne kadar gereksiz olduğunu anlattılar. Neden gereksiz olduğunu anlattılar. Hiçbir gerekliliğin olmadığını anlattılar. Bu köyün doğal yaşamına son derece zarar vereceğini ve hiçbir şekilde ekonomik katkıda bulunmayacağı gibi yaşamı körelteceğini, tarımı bitireceğini, hayvancılığı bitireceğini e, söylediler. Ve bunu da tabii bilimsel bir dille de anlattılar. Aynı zamanda neden bilimsel olarak olmayacağını anlattılar. Yani e, ama e, bunu bir kere gelip anlatmak değil, esas iş bunu tüm ilgili mercilere e, bir şekilde ulaşarak, köylüyü de bütünleştirerek onun karşısında istemiyoruzu neden istemiyoruzla birlikte karşı durmak, her zaman yanında olmakla mümkün olur engellemek. E, ben sizin tutumunuzdan dolayı da teşekkür ediyorum muhtarım. Sağ olun. Başka konuşasınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sen de bu köyün eskilerindensin.
Evet.
Evet, taş ocağı yapılacak köyünüze ne diyorsunuz?
Kesinlikle hayır diyorum. Kesinlikle. Böyle bir şey yok yani. Burada elli kişi ölü olur burada.
Kimse ölmesin ama taş ocağı da olmasın.
Olmasın ya, ölmesin de olmasın da.
Bana hiçbir şey sorma, bana sor. Benim kulaklar duymuyor, yaşlandık biz. Evet, ne soracağım?
Taş ocağını istiyor musun köyünde?
Ben istemem taş ocağı. Ben zaten şeyim şey yaptım.
Neden istemiyorsun?
Neden istiyorum? Ne benim gençler şey olur diye istemiyorum ben de. Toz olur, bilmem ne olur.
Evet.
Köye bir zararı var onun ya. Meraya da var, her yere zarar var.
Böyle seviyor musun köyünü?
Köyü seviyorum bak. seksen senedir buradayız.
Evet. Köyümüzü cehenneme çevirmeyin diyorsun.
He?
Köyümüzü cehenneme çevirmeyin diyorsun.
Evet tabii. Evet.
Peki, teşekkür ederim. Ee, köyünüze bir taş ocağı yapılacak. Ee, bu konuda bilginiz vardır tabii mutlaka. Toplantılar da yapıldı. Ne diyorsunuz bu konuda?
Karşıyız.
İstemiyorsunuz.
Tabii bir, o arazimiz hep orada bizim. Çok büyük zararı olacağından dolayı istemiyoruz kesinlikle. Büyük zarar olacağını farkındayız.
Biz biliyoruz her şeyi. Taş ocağı gelirse köyümüzde yaşam bitecek diyorsun.
Yukarıda taş ocağı var. O arazi bütün toz içinde. Mahsul alamıyorlar, şey yapamıyorlar. Bu Ereke tarafında gene aynı var. Oraları da işte Çerkeşli, Merkeşli oralar hep o taraflara gittiğimiz zaman toz içinde. Burası da aynı olacak diye istemiyoruz yani. Olacak zaten. Kesinlikle karşıyız.
Teşekkür ediyorum. Evet, siz de söyleyeceksiniz.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim de ben misafir gibiyim ama ben de bu vatandaş olarak ben de karşıyım yani şimdi burada burada halkın.
Evet. Bu memleketin her karış toprağı hepimizin.
Evet, evet, evet.
Sadece Kızderbentlerin değil burası bizim.
Ama bizim köylü olarak bir fırsatı istifademiz var mı yok mu onu da bilmiyoruz.
Evet.
Onu da bilmiyoruz. Ne derece karşı geliyoruz ama nereye kimler kazanacak, kimler ne yapacak bir, bir, bir şeyimiz yok.
Valla köylü bir şey kazanmayacak, kaybedecek.
Kazanmayacaksa o zaman hayır, hayır, ben hayır.
Parayla değişilmez buradaki güzellik, buradaki yaşam. Parayla değişilir mi? Evet hocam merhaba.
Merhaba abi.
Seni kamera görmeyecek böyle ama.
Vallahi boş ver, beni görmesin daha iyi.
Görmesinler mi? <laughs> Peki. Ee, sen ne diyorsun?
Taşa karşıyız abi.
Karşı.
Karşıyız. Zararı var, faydası yok yani, o kadar.
Köyünüzü seviyor musunuz?
Tabii ki. Ben esnaf var burada, sevmem olur mu?
Evet, burada doğdum, burada büyüdüm, burada yaşıyorum.
Evet. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Oldu abi, sağ ol.
Kolay gelsin. Sağ olun. Hocam siz ne söyleyeceksiniz?
Karşıyız sadece, başka bir şey demeyeceğim.
Karşıyız. Sen e, kısık bir sesle karşıyız diyorsun.
Abi, büyük anne derse olur.
Büyük
Ankara'ya havale ettik bu işi diyorlar ki.
Biz Ankara'ya havale ettik.
Bu herkesten karşı ama önüne geçilmez demek istiyor. Aslında herkesten karşı ama İnşallah.
Birlik olunursa geçilir. Birlik olunursa geçilir. Köylü tamamen biz istemiyoruz dediği zaman geçilir.
İnşallah. Yüzde doksanı karşı yani. Yüzde belki de yüzü.
Yüzde yüzü karşı diyor muhtar.
Bence de öyle, bence de öyle. Evet.
Her şey, her şey bizim elimizde, her şey devletin elinde.
Sen iste, bu devlet e, devlet elinde olabilir ama sen burayı kullanan, kullanma hakkı sana ait.
İşte
Burası senin mülkün, burası senin toprağın, burası vatanın bir parçası.
biz şu anda hükümet kimse ona, ona da karşıyız bu vaziyette olursa.
Olursa onu da söyleyeyim. Bu hükümete de karşıyız yani. Ben gerçi bu hükümetliyim.
Taş ocağı yaparsalar diyorsun.
Taş ocağı yaparsalar bu hükümete oy yok.
Daha, daha önce oy veriyordun.
Ha, hastayım, hastayım onun içi. Şu anda hükümet içi hastayım. Ama yetkilileri burayı istiyorum.
Evet.
Heh.
Sen e, A K P'lisin, A K P'yi destekliyorsun.
A K P'yi destekliyorum. Evet.
Destekliyorsun.
Ama bir, bir, bir tane bir tane de gelen yok buraya.
Hastayım diyorsun bir de.
Yetkililerden bir kişi gelen yok. Nerede bunlar? Nerede? Bizi kime kaderine mi küstüler burayı? Ne yaptılar burasını böyle?
Amcaoğlu ihaleyi veren onlar ya. Neye ihaleyi vermişler? Onlar niye gelecek ki buraya?
İhaleyi verdi, ver, verdiysen verdin. Gel burayı verdim de. Niye söylemiyorsun? Gel burayı.
Gelseler, biz ihaleyi verdik deseler, He. Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Alırım ve zaten gitmişim ben. Tararım şöyle burasını. Gelsinler burayı göreyim.
Şey, oy vermeyeceğim diyorsun değil mi?
Bir oy vermeyeceğim diyor da.
Oraya geldim düşünürüz gene biraz.
Yok öyle bir şey de yapma.
Allah Allah korusun.
Eline bir tane pankart al, taş ocağı istemiyoruz de.
Ah. E, o kadar.
Tamam mı?
O kadar.
Taş ocağına karşı öbür tarafa fazla karıştırma.
Evet. Oy da yok, <laughs> taş ocağı da yok.
Yok. İkisi de yok.
Teşekkürler. Evet, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Aleykümselam.
Ee, köyünüze bir taş ocağı yapılacak. Ee, ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi dört kilometre ileride taş ocağı var. Her dört kilometreye bir taş ocağı yapılırsa bu çevre yaşanmaz hale gelir. Değil mi? Bunun yapılması o yüzden karşıyız yani. Yani onu kullansın. Her dört kilometrede, üç kilometrede, beş kilometrede bir taş ocağı yapılırsa bu vatandaş bu bölgede yaşam kalmaz. Yaşamı he?
Yaşam kalmadı. Gerçekten öyle. Yaşam bitecek.
Yaşam biter yani. Sen niye yapıyorsun? Kime sordun? Vatandaşa da sormuyorsun. Vatandaşın onayı da yok.
Ve çevrede de ihtiyaç karşılayacak kadar da taş ocağı var.
Elimizde şu anda yani çevreyi kirletmekten başka bir şeye yaramaz.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Siz ne söyleyeceksiniz köyünüze yapılacak olan taş ocağı ile ilgili?
Ben karşıyım arkadaş. Şuradaki taş ocağının arabalarını biz bu yolumuz tamir etmiyor. Yoldan geçemeye yazdık. Yollarımız mahvoldu. Ben karşıyım. Ben karşıyım.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, hepinize Kızderbent'ten merhaba diyoruz ve Kızderbent muhtarı e, ağabeyimizle birlikteyiz. Burada bölgede kurulacak olan taş ocağına karşı Dayanışma Derneği üyeleriyle, başkanıyla konuştuk, insanlarla konuştuk. Ee, hiç kimse istemiyor muhtarım. Önce merhaba diyeyim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Ee, kendinizi tanıtıp bir ondan sonra insanların istemediği bu taş ocağına karşı sizin düşünceniz nedir onu öğrenelim.
Vallahi, evet.
Ben KIZDERBENT Mahalle Muhtarı Recep Akbaş.
Evet.
Ee, vatandaşımız yani yani yüzde yüzü istemiyor. Haliyle biz de istemiyoruz tabii. Yani doğaya yeşiller...
Yüzde iki yüz diyorlar ama muhtarım.
Efendim?
Yüzde iki yüz diyorlar bak çevrede.
Yani yüzde iki yüz işte yüzde yüz yaklaşık istemiyorlar. Ha, bazı çıkabilir, şey yapabilir ama e, şu anda biz istemiyoruz yani. Vatandaşımızın görüşü bu.
Evet.
Yani vatandaşın görüşüne biz karşı gelemeyiz, saygı gösteririz. Yani vatandaşımız arkasındayız.
Evet. Köyünüzde hayvancılık var, koyun keçi yetiştiriliyor, arıcılık var, tarım yapılıyor bir yandan.
Hayvancılık var, var. Evet. Arıcılık var kısmen. Tarım da yapılıyor tabii.
Genetiği bozulmamış bir köy aslında.
Evet.
Kendisini korumuş, kirlenmemiş, en doğal haliyle koruyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani buraya taş ocağı yapılmasının bir anlamı var mı sizce?
Yani yakında bir taş ocağı var yani. Bence yok yani şu anda. Yani şu anda zaten var taş ocağı. Oradan tedarik edebilirler. Yani burayı bozmadan. Yani şu elimize geleni yapacağız artık. Devletin ne yaparsa onu bilemem.
Geçen hafta